Prostat masajı nasıl yapılır? Herkese merhaba. Bugün erkek sağlığı için önemli bir konuya değineceğiz. Prostat masajı. Prostat masajı, prostat sağlığını iyileştirmeye yardımcı olabilecek bir uygulamadır ve birçok kişi tarafından sağlık sorunlarını hafifletmek amacıyla tercih edilmektedir. Bu videoda prostat masajının ne olduğunu, nasıl yapılması gerektiğini ve prostat sağlığı üzerindeki etkilerini detaylı bir şekilde açıklayacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Prostat nedir? Öncelikle prostat nedir? Biraz ondan bahsedelim. Prostat erkeklerde mesanenin altında yer alan ve üretra adı verilen idrar kanalını saran bir bezdir. Bu bezi sperm üretiminde önemli bir rol oynar ve cinsel sağlığının da merkezinde yer alır. Yaşlandıkça prostat büyüyebilir ve bazı sağlık sorunlarına yol açabilir. Prostat büyümesi genellikle yaşlı erkeklerde görülse de prostatla ilgili problemler daha genç yaşlarda da yaşanabilir. Prostat sağlığının korunması genel erkek sağlığının korunmasında oldukça önemlidir. Prostat sağlığını iyileştirmek için düzenli kontroller yapılmalı, dengeli beslenmeli ve gerekirse doktor tavsiyesiyle tedavi yöntemleri uygulanmalıdır. Prostat masajı nedir? Prostat masajı, prostat bezine baskı yaparak yapılan bir uygulamadır. Bu masaj, prostat bezindeki kan akışını arttırarak iltihapların giderilmesine yardımcı olabilir. Ayrıca prostat sıvısının daha sağlıklı bir şekilde boşalmasını sağlayarak bazı cinsel sağlık sorunlarını tedavi edebilir. Bu masaj aynı zamanda prostatın daha iyi çalışmasına yardımcı olur ve bu bezdeki enfeksiyonların önlenmesine yardımcı olabilir. Prostat masajı genellikle tıbbi bir tedavi olarak kullanılır. Ancak bazı insanlar bu masajı evde kendileri yapmak isteyebilir. Ancak prostat masajını yalnızca uzman bir sağlık profesyoneli tarafından veya doktor önerisiyle yapmak en doğrusudur. Evde yapılacak masajlar risk taşıyabilir ve yanlış yapılması sağlık problemlerine yol açabilir. Prostat masajı nasıl yapılır? Prostat masajı oldukça hassas bir işlem olduğundan dikkatli bir şekilde yapılmalıdır. Eğer prostat masajını tıbbi amaçla yapıyorsanız öncelikle bir doktordan onay almanız gerektiğini unutmayın. Bu masajı yalnızca doktor tavsiyesiyle yapmak önemlidir. Şimdi prostat masajının nasıl yapılması gerektiğine dair bazı temel adımları ele alalım. 1. Hazırlık aşaması. İlk adım rahatlamaktır. Prostat masajı yapılmadan önce vücudun rahat olması çok önemlidir. Bunun için sırt üstü yatabilir ve bacaklarınızı hafifçe bükerek rahatlayabilirsiniz. Bunun dışında ortamın ısısının da uygun olduğundan emin olmalısınız. Ayrıca ellerinizin temiz olduğundan ve tırnaklarınızın kısa olduğundan emin olun. 2. Doğru pozisyon. Prostat masajı yaparken doğru pozisyonu seçmek oldukça önemlidir. Masajı yapmak için genellikle dizlerinizi göğsünüze doğru çekerek veya yan yatıp bacaklarınızı bükerek rahat bir pozisyonda olmanız gerekmektedir.
Bu pozisyonlar prostat bezine daha kolay erişim sağlar. 3. Masaj uygulaması. Prostat masajını yapmak için genellikle parmak kullanılır. Ancak doğru teknik ve hijyenin sağlanması çok önemlidir. Eğer tıbbi bir amaçla prostat masajı yapılıyorsa doktorun önerdiği özel araçlar da kullanılabilir. Temiz parmak, makul miktarda kayganlaştırıcı ile masaj yapılabilir. Parlak, yavaş ve kontrollü hareketlerle prostat bezine baskı uygulanabilir. Prostatın bulunduğu bölgeye hafif bir baskı yaparak masaj yapılır. Ancak fazla baskı yapılmamalıdır. Çünkü bu ağrıya veya başka problemlere yol açabilir. 4. Masaj sonrası temizlik. Prostat masajı sonrasında temizlik oldukça önemlidir. Masaj sonrası ellerinizi iyice yıkamalı ve gerekli hijyen önlemlerini almalısınız. Ayrıca prostatın sağlıklı bir şekilde çalışabilmesi için bol su içmek faydalı olabilir. Prostat masajının faydaları. Prostat masajı belirli sağlık sorunlarını tedavi edebilmek için faydalı bir yöntem olabilir. İşte prostat masajının sağlığa olan bazı potansiyel faydaları. 1. Kan dolaşımını arttırır. Prostat bezine yapılan masaj bu bölgedeki kan akışını arttırabilir. Bu da prostatın daha sağlıklı bir şekilde çalışmasını sağlar ve iltihaplanmaların önüne geçebilir. 2. İdrar problemlerini giderebilir. Prostat büyümesi idrar yaparken zorlanmaya ve diğer idrar problemlerine neden olabilir. Prostat masajı bu tür sorunların azaltmaya yardımcı olabilir. 3. Cinsel sağlık üzerindeki etkileri. Prostat masajı erkeklerin cinsel sağlığını iyileştirebilir. Prostatın sağlıklı çalışması daha iyi bir cinsel yaşam sağlayabilir. Ayrıca prostat masajı erkeklerde ereksiyon problemleri ve boşalma sorunları gibi cinsel sağlık sorunlarını da azaltabilir. 4. Prostat enfeksiyonlarının önlenmesi. Prostatın düzenli olarak masaj yapılması enfeksiyon riskini azaltabilir. Prostat masajı sıvıların boşalmasını teşvik ederek ve bu da enfeksiyonları önleyebilir. Prostat masajı, prostat sağlığını iyileştirebilecek ve birçok sağlığı sorunu azaltabilecek bir yöntemdir. Ancak bu masajı yapmadan önce mutlaka bir doktora danışmanız gerektiğini unutmamalısınız. Her bireyin vücut yapısı farklıdır ve prostat masajı her durumda aynı etkini göstermeyebilir. Bu yüzden profesyonel bir sağlık danışmanının önerileri doğrultusunda hareket etmek oldukça önemlidir. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen yorum kısmında düşüncelerinizi paylaşın. Ayrıca videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve katıl butonuna tıklayarak kanalımıza üye olmayı unutmayın. Sağlıklı kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.